Ey بگرفته از وفا گوشه کران چرا چرا من یازی قاقاش قاباغو oldu giran neden neden بر دل من که جای توست کارگر.
Valla ben aşık Mecnun, valla ben oldum mahkum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun süredir çekim yapmadım. İşlerim vardı, onları hallettim falan. Engel değildi ama çekmedim, şey yapmadım. Çünkü yolda yine giderken de çekeceğiz. Fazla boğmanın da bir mantığı yok her şeyi çekmenin. Çekip çekip atıyoruz bazı şeyler işte. Bakalım dönüş şeye kaldı, yılbaşından sonraya kaldı. Gördüğünüz gibi İzmit'teyim, Kocaeli'ndeyim. Çarşıya indim, çekeyim dedim. Yağmurlu bir gün. Yani hava sıcaklığı birden artıyor, birden düşüyor. Çok enteresan. Gerçi Almanya'da da böyle. Yani paylaşayım dedim. Dediğim gibi yılbaşından sonra yola çıkacağım. Nasip kısmet. Çekim yapacağım inşallah. Galiba biz Bulgaristan'ı çekmemişiz. Bulgaristan gibi bir ülke unutulur mu, değil mi? Yani oluyor böyle şeyler. Bu sefer de Sırbistan'ı çektik. Kart almıştım. Onu taktım Sırbistan'da. Bakacağız. Dönüşte değişik şeyler olur inşallah. Buralardan da böyle işte yılbaşında falan böyle yani kayda değer bulduğum şeyleri atacağım. Böyle her saniye her şeyi de çekmek istemiyorum. Bakalım. Bu şeyde hazırlıksız yakalandım birazcık. Şöyle elimle düzelteyim. Biraz alt şey çekiyor, alçaktan çekiyor. Kaldırabiliyor mu bakayım şunu biraz. Sanki bir dakika şöyle dur bakalım. Telefon ağır geliyor, büyük telefon. Çekimde de bu yapılmaz ama neyse. Bak biraz daha öne aldık. Evet. Böyle bu şekilde. Hafta sonu bugün. Gerçi bu saatlerde hep kalabalık oluyor. Hafta içi de öyle. Bu güzergah böyle.
Böyle bir çekeyim dedim ya, değişiklik olsun. Devamlı short şey atıyorum. Aslında en kolay o, biliyor musunuz? Kısa short şey atmak, böyle short çekim yapıp. İnşallah adını da doğru söylemişimdir. Şimdi kafam biraz şey düşünüyorum bazı şeyleri. Short, short olması lazım. Neyse. Sıkıntı değil. Eksiğimiz olsun. Türkiye bildiğiniz gibi. Ne biliyorsanız o. Aynı. Seviyoruz, kızıyoruz. Ama netice itibariyle doğduğumuz, büyüdüğümüz yerler. Bizim memleketimiz. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle. İnsan her yerden çıkıyor. Affedersiniz, hayvan da, iki ayaklı hayvan da her yerden çıkıyor. Onun için ayırt etmenin bir şeyi yok. İyimiz de var, kötümüz de var. Her yerde olduğu gibi diyelim, ne diyelim. Evet, müzik dinleyelim biraz.
Sokaklar şahitsin, pişmanım zehir gibi yanıyor yüreğim. Tiryakini
Kinim
her sokak lambasında
aslında
senin yüzün belirir, titriyor ellerim. Tiryakinim her günüm bir kar gibi yanar geçer. Her anım bir yıl gibi uzun sürer. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
ben bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu sayar?
Yok mu söyler?
Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim.
Senin, yalvarsam da senin.
Tiryakinim, tiryakinim.
Tiryakini, son bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu sayar? Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim.
Kaldırıma uzanmış karanlığı beklerim. Bulutlar seni çizmiş tiryakinim. Her günüm bir kar gibi yanar geçer. Her anım bir yıl gibi uzun sürer. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
Senden bir daha deneyelim.
Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim.
Seninim, yalvarsan da seninim.
Tiryakinim, tiryakinim.
Hmm, tiryakinim. Son bir isteğim senden bir daha deneyelim.
Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim.
Seninim, yalvarsan da seninim.
Tiryakinim, tiryakinim.
Tiryakinim, tiryakinim.
Gün gidende ay gelende gel oğlum.
Gel oğlum,
Cihan yanar sen gülende gül oğlum.
gel oğlum,
Bir yol vardır, hak yoludur bul oğlum.
oğlum.
Yer bilmek.
Evet, şurada birkaç işim var, onları halledeyim. İnşallah yine görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın, bende kalın.